Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala âli seyyidina Muhammed. Ve barik ve sellim. Muhterem din kardeşlerim, kitapta geçen hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz Allah nasip ederse. Vel aklu eydan ken nakli diyor ki İmam Birgivi, akıl da nakil gibi, nasıl nakli deliller, ayetler ve hadisler ifade ettiyse nak, akıl da, insanın aklı da, aklın tarifi daha önce geçmişti. Yedullu ala efdaliyeti takva, takvanın üstün olduğuna, efdal olduğuna, takva hareketinin efdal olduğuna delalet eder. E, takva ne demekti? Onu biraz şimdi açıklayacak. Ve tenezzüh anir razaili min gayriha minet taat. Diğer taatlardan da, rezilliklerden, kötü efendim rezil şeylerden uzak olmanın da üstün olduğunu, daha iyi olduğunu efendim gösterir akılda. Çünkü diyor لِأَنَّ التَّحْلِيَةَ بَعْدَ التَّخْلِيَةِ. Şimdi haramdan şey ne demekti? Takva daha önceden de izah etmiştik. Haram olan bir şeyden kaçınmak demekti, korunmak demekti. Vaka yaki daha önce geliyor şimdi burada. Tahliye, tahliye, çünkü süsleme, bu iyi ibadetler yapmak, güzel tesbih çekmek vesaire ibadetler, önce onların yerini kötü şeylerden, kirlerden arındırdıktan sonra olur. Değil mi? Bak mesela şu yukarıda camimizi Allah e, rahmet eylesin onlardan. Allah'a ibadet edilen mekanları, değil mi? Çok güzel, insanlara güzel göstermek, süslü göstermeye çalışmışlardır. Tabii bakın mesela mescid şeylerimiz bile, ta bu mescidler, bu halılar ta Sultan Abdülhamit zamanında Hereke'de zannediyorum orada yapılmış halılardır bunlar. O zamandan beri çok İstanbul camilerinde vardı, Beyazıt'ta vardı, hala belki duruyor. Nar vardı. Eyüp Sultan'da bir şey vardı, sanıyorum Menderes zamanında yapılmış diyorlardı halılar. Efendim bakın süslemeler var, yukarıda süslemeler. Önce yerini temizlemiş usta, yerini tertemiz, zemini temizlemiş, ondan sonra bu süslemeleri yapmış. Bunun gibi insan amelinde de, insan hareketlerinde de Önce kirli olacak, insanın insanın amellerinin zeminini kirletecek şeylerden insan onu temizlemeli. Ondan sonra da güzel ameller, ibadetler yapmalı diyor. لِأَنَّ tahliyete süsleme çünkü badet tahliye. O kötü şeyleri kirli paslı evvela usta ne yapar? Şeyi temizler, zemini değil mi? Orayı işlenecek hale getirir, ondan sonra yapar. Onun gibi insanoğlu da biz de amellerimizi önce kirleten zeminimiz, zemini kirleten şeyleri temizleyeceğiz. Ondan sonra güzel amelleri yapacağız. Evet, fel evvel bidun sani, yani fel evvel bidun, yani birincisi olmadan, yani güzel altını temizlemeden, zemini temizlemeden, duvarın üstünü temizlemeden oraya süs yapmaya kalkmak, değil mi? O, o fayda vermez. Ve aksuhu, ama tersi, efendim önce temizleyip de sonra süsleme, süslerseniz ondan sonra o yufidu, o fayda verir. Feyyel esas, bu da amellerimizde esas olan tavrımız böyle olacak. Önce mesela küfür denen şey, şirk gibi şey, değil mi? Allah'a şirk koşan şeyler, Allah'a dinini inkar gibi şeyler, günahları evvela temizleyeceğiz kalbimizden, dilimizden, elimizden, hareketlerimizden. Ondan sonradan da güzel ameller yapacağız. Ee, cemi esastır, bütün li cemi'e hisalil hayri, bu bütün iyiliklerin, iyi işlerimizin temelidir bu. Temelidir diyor. Fehuzhe, ey Allah yoluna girmek isteyen, ey Allah yoluna gitmek isteyen insan. Öyleyse sen bu yolu tutun. Bir kuvvetin, hem de güçlü bir şekilde bu yola sarıl. Bu tavra önce önce temizle, önce kirli olan şeyleri, dinini, hareketlerini, itikadını kirletecek olan şirkten, küfürden temizle kendini. Ondan sonra diğer güzel amelleri yapmaya başla. Ve emur kavmeke ya'huzu bi ahseniha. Sen şeye de, kavmine de, insanlara, çevrende, bizim her birimize bunlar emirdir. Peygambere emirdir, o ailesine, bütün ümmete bunu emrediyor. Bize de emirdir. Dolayısıyla bize de emirdir. Her Müslümana emirdir. Ne yapacak? Biz de ne yapacağız? Biz de önce kendi nefsimizde yapmaya çalışacağız bunları. Ondan sonra da ne yapacağız? Ondan sonra da çoluk çocuğumuza, insanlarımıza, insanlarımıza, ev, idaremiz altındaki insanlara münasip bir dille anlatacağız. Münasip dille diyorum, çok çok önemli. Mesela anlamayacak, lüzumsuz bir yerde sertlik göstermek iyi değil. Sertlik göstermeye de gerek yok zaten. Onu da Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan öğreniyoruz. O da nedir? İnna Allaha yuhibbur rifka fil emri kullihi buyurmuş. Muhakkak ki Allah bütün işlerde, bütün işlerde ama rifk ile, yumuşaklıkla, mülayemetle, suhuletle Bir işi yapmayı Allahu Zülcelal sever. Bunun da ne biliyor musun? Sebebi neymiş? Bir, bir rivayet ediliyor şeyde. Müşrikler, bir Yahudiler gelmişler. <clears throat> Peygamberimize Yahudi kurnazlığı her zaman var. Selamu aleyküm diyecek yerde Esselamu aleyk demişler. Sen kelime oyunu yapmışlar yani. Kelime esselam demek selamet biliyorsun sen. Ama essem Allah belanı versin manasına. Tamam mı? Yani felaket olsun sana demek. Hemen Hazreti Ayşe validemiz genç zeki kadın hemen bunların şeyini hilesini anlamış. Onlar çıkışmaya başlamış. Efendimiz ama ne yapmış? Efendimiz bakın tavrını öğrenelim, her yerde yapalım. Her yerde. Bizim için örnek çünkü. Ne buyurmuş? Ve aleyküm demiş. Ve aleyküm. Siz bana ne dua ettiyseniz size de öylesi olsun. Siz bana selamet istediyseniz selamet olur size de. Ama siz bana bela ediyseniz size olsun. Ve aleyküm demiş. Yeter bu kadar. Cevdetül kelam fil ihtisar buyurmuş. Sözün güzeli kısa olandır. Ve aleyküm demiş. Size de öyle olsun demiş. <clears throat> Şimdi bakın görüyor musunuz? Çok dikkat işte budur. Yani uzun boylu Hazreti, o yüzden Fatıma Ayşe, Ayşe validemize demiş ki ya Ayşe innallâhe yuhibbur rifka fil emri kullihi. Yumuşak, buna bağırıp çağırmana gerek yok. Allah her işte rıfk ile muameleyi sever. Ben ona böyle aleyküm dedim, yetti o. Fazla fazla laflar söyleyip de onların seviyesine inmek doğru değil. Onlar adam olsa karşılarındaki peygamberi tanırlar, Allah'ın Habibini tanırlar, Allah'ın sevgili kulunu da ona göre hürmet ederler. Ama onu anlayamamışlar, gelmişler öyle ağza alınmayacak laf söylüyorlar. Biliyor musunuz? Peygamberimizin tavrı yani. Ve aleyküm diyor, işi kısaca bitiriyor. Suhuletle bitiriyor, selametle bitiriyor, barışla bitiriyor. Ama kavga, o kavga edilir tabii. Ve aleyküm diyor onların şeyinde. Onların anlayacağı dilden oluyor bu da. Kellimun nese ala kaderi ukulihim. Akılları böyle bu seviyede. Evet. Ve emr kavmeke ye'huzu bi ahseniha fe inneha fe inne fiha saadeted darayn. Çünkü bu bu böyle harekette, bu takvada, efendim böyle müttaki harekette dünya ve ahiretin saadeti, mutluluğu buradadır. Dünya ve ahiret, bunu mutlu olmak istiyorsanız böyle yapın. Peygamber Aleyhisselam'ın Peygamber Aleyhisselam'ın dediklerini iyi dinleyin, ona göre hareket edin aziz kardeşlerim. Bu hepimize bir emirdir bunlar. Evet. <clears throat> Sonra Vel fevze bil hayateyn. Bu iki dünyada da, hem dünyada da hem ahirette de aradığınızı, istediklerinizi elde etmek böyledir. Yumuşaklıkla elde edebilirsiniz. Ama akıllı hareket edeceksiniz. Tamam mı? Susulmayacak yerde susmayacaksınız tabii. Susmamanız gereken yerde susmayacaksınız. Mesela vatana, millete, dine, imana söylüyorsa adam, şey diyorsa orada susmamak lazım. Susmamak lazım. Ne yapacağımızı da bilmemiz lazım daha doğrusu. Bunları bilmemiz lazım. Allah cümlemize hayrı göstersin, hayırlı iş yapmayı göstersin. Biz de bize öyle nasip etsin aziz kardeşlerim. Ve yesserallahu, burada dua da etmiş Hazreti İmam Birgivi. Yesserenallahu Teala ve iyyakum. Allah diyor Teala. Bize de size de. Hem bize hem de size, herkese. De kolaylaştırsın. Takva yolunu, Allah'ın emrini tutup nehyinden kaçabilmek kolay değildir. Hele bu devirde her tarafın rezaletin, Allah'a karşı emirlerine karşı gelmenin, işlerin, günahların yaygınlaştığı yerlerde insanların korunması zor. Korunması zor. Allah kolaylık versin diye dua edeceğiz. Hep birbirimize dua edelim. Bak İmam Birgivi gibi yapalım. O hem kendisine dua ediyor hem de bize. Biz, biz de öyle yapalım birbirimize. İnnehu, çünkü o Allahu Zülcelal huvel berrur rahim. O böyle nimetlerini kullarına ihsan eden, bol bol veren, merhametiyle muamele eden, vel cevad, cevad ondan sonra bütün bu sözlerinde böyle şey yapan, efendim iyilikleri yapan kimsedir. El kerim, cömertçe de muamele eder. Ee, enne useni diğer konuya geçiyor şimdi. Enne useni ne şeyin bu şey takva ile ilgili konuların ikinci konusu da diyor, bölümü de ve fi tefsiriha, te, takva kelimesinin tefsiri hakkındadır. Açıklaması ne demek? Ve yefil lugati, lugatta, Arap dilinde, sözlüklerinde nasıldır, ne demek bu? Bir kelime takva diyoruz ya mesela şimdi. Bu ne demek? Nereden geliyor bu kelime? Ve Arapça bilenler vardır içinizde, okuyanlar bunu bilirler. Vaka min vaka ve fettaka. Vaka yaki vikayetün. Vikaye etmek Türkçe Osmanlıca'ya da gitmiş geçmiştir. Korumak demektir. Ve takva kelimesi oradan vaka. Fettaka korundu. İttika oradan geliyor. Şimdi sen kendini koruyacaksın yani. Müttaki adam demek korunan adam. Neden korunuyor? Allah'ın yasak ettiği şeylerden, şirkten, günahlardan korunan, korunacağız. Ondan sonra bunun için diyor. Vel vikaye, vikaye, vikaye ne demek? Vikaye kelimesi nedir? Fartul siyane. Korumanın son derece aşırısıdır. Çok dikkat. Dikkat ister yani. Dikkat ister hep.
Fartul vikay, fartus sıyane. Sıyanenin aşırı ileri derecesidir. O zaman Müslümanlar çok dikkat edecekler buna. Yani mazarratlardan kendisine eziyet eden, kendisine zarar veren, dini bakımdan zarar veren işlerden, şeylerden kaçınacak kendisine. Çünkü aziz kardeşlerim şunu biliyorsunuz ki günah denilen şeyler, bizim dinimizde günah sayılan şeyler Allah'a zararı yok. Allah, Allah, Allah bizim menfaatimizde. Bize zararı var. O günahların bizim vücudumuza zararı var. Hem maddi yapımıza hem manevi yapımıza. Tamam. Zararı var, onun için Allah bizde, bize bunları yasaklıyor. Asluha bu kelimenin aslı vakayan diyor. Takva kelimesinin vakadır. Kulibet vavuha, vavu peki tak, T nereden çıktı? T ve vav, vav T'ye dönüştürüldü diyor. Kema fi tikleyen. Tikleyen, tüklen de okunur Arapçada. Bu tevekeleden, vekeleden tüklen gelmiş mastar. Ve tecehe, vecehe, vecehe yecihüden ticeh diyor. Tücehehu diyor. Karşısında demek. E o kelime nasılsa bu da öyledir. Orada nasıl vav değiştirilmiş, harf değiştirilir. Burada da bunlar vardır. Her dilde böyle şeyler vardır. Arap dilinde de bunlar vardır. Ve kulibet yâuha, sonundaki y'si ise e, değiştirildi. Vaven vava takva diye. Y idi, T, Y, ve dönüştürüldü. Fi bekva kema fi bekva. Bekva'daki olduğu gibi. Ve elifuha littenis, sonundaki y şeyi var ya, o da müenneslik ifade eder diyor. Onu da söylüyor. Li kavlihi teala ala takva min takva minallah. Takva yani ten, ten şey diyor. O takva minallah ayette geldiği gibi diyor. Ondan sonra ve fi şeriatı, dindeki manası ise efendim bu kelimenin e, o Allah Celle şenühü takva maneyani. Bunun da iki manası vardır. Bir umumi ve huve sıyanetu vel içtinab. Genel olarak sıyanet, korunmak an mudur. Zararlı fil ahireti. Ahirette zarar verecek şeylerden. Bunun çok manası, geniş manaları vardır diyor. Bir de noksan ve noksan ednehu. Vel içtinab an şirk. Bu ne demek? Bunun manası, en az manası şirkten korunmak demek, kaçınmak demektir. Ki şeyin manası. Bu şirk ise insanı ebedi cehennemde bırakır. Ve alahu ettenezzü amma yuşgilhu bi fethi evsalisihi ve sirruhu. Evet. Hani tebettülü bir şerayı. Bi cemi'i cesedi. İnsanın kamusta olduğuna göre diyor, insanın bütünüyle kendisine zarar veren şeylerden korunmaktır. Bu da iki manasındır. Allah Teala nitekim buyurmuştur. İttekullaha hakka tukatih. Allah Teala buyuruyor ki siz Allah'tan hakkıyla korunun. Has manası ise, şeriattaki has manası ise efendim bu da nedir? Siyaneten nefes an Evet, evet. Amma istahikkun nas. Bu da istihak ettiği şeyden, cezadan korunma demektir. Evet, burada bu söz başında burada kalalım. Allah-u Zülcelal cümlemize inşallah bu Fatih Sultan Hazretleri gibi onun camisinde namaz kılıyoruz. Ona güzel hayırlar nasip etmiş. Bize de inşallah böyle hayırlar nasip etsin. Allah-u Zülcelal sizlerin de cümle geçmişlerimizin de günahlarını affeylesin. Bizlerin cümle geçmişlerimize de rahmet eylesin ve ölülerimize rahmet eylesin. Bizlere de şu dünyada bizlere ve çoluk çocuğumuza, nesillerimize hayırlı amellerde bulunmayı nasip eylesin. Cenab-ı Hak kabul, dualarımızı kabul eylesin. El Fatihate ma'as salavat.